Merhaba herkese, ben Funda, Lea London Yurtdışı Eğitim Danışmanlığı firmasının kurucu ortağıyım. Bugün dünyaca ünlü English Path okullarının Londra kampüsündeyiz ve Serena Hanım'la birlikteyiz. Serena Hanım, Birleşik Krallık ve İrlanda'nın sorumlusu. Serena Hanım merhaba.
Merhabalar, geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Biraz kendinizden ve English Path'ten bahsedebilir misiniz?
Merhabalar, ben Serena. English Path Dil Okulları'nın Birleşik Krallık ve İrlanda sorumlusuyum. Yaklaşık 10 senedir eğitim sektöründeyim. English Path hızla büyüyen bir dil okulu. Yeni olmamıza rağmen şu an 8 tane kampüsümüz bulunmakta. Kampüslerimizin 5'i Birleşik Krallık'ta, 3'ü de Malta, Dubai ve Kanada'da bulunuyor.
Bugün biz Dubai kampüsünü aslında konuşacağız. Şu an Londra'dayız ama Dubai biliyorsunuz son dönemlerde çok revaçta olan bir ülke. Öğrencilerimiz çok merak ediyor süreçleri. Hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Dubai'deki dil eğitimini sağlayan okulunuz nerede ve nasıl eğitimler var?
Öncelikle Dubai'de dil eğitimi almak bence yeni bir trend diyebilirim. Dubai Türkler için mükemmel bir seçenek. Bunun nedeni de neredeyse resmi dil İngilizce diyebilirim. English Path dil okullarımız her kampüste genel İngilizce, sınav İngilizcesi, iş İngilizcesi, yarı yoğun İngilizce veya tamamen 40 ders yoğun İngilizce tüm seçeneklerimiz mevcut. Ayrıyeten turizm sektöründe İngilizce artı staj imkanı da sunuyoruz.
Bunu da duymuştuk. Gerçekten öğrencilerimiz de bunu merak edebilir. Staj imkanını biraz detaylı anlatabilir misiniz? Öğrenciler de ne kadar kursa yazılmalı ve haftalık kaç saat çalışma imkanları oluyor?
Şöyle çalışma izninden bahsedeyim isterseniz genel olarak. Dubai'nin en büyük avantajı 20 hafta ve üzeri kurs kayıtlarında çalışma izni veriyor. Ayrıyeten vize çok kolay çıktığı için çok güzel bir seçenek. İngiltere'de dil eğitimine gelseniz mesela çalışma izni olmuyor.
Evet, değil mi?
Fakat Dubai'de bu avantaj mevcut.
Peki vize süreci nasıl? Kaç günde çıkıyor? Çalışma iznine nasıl sahip olabiliyorlar? Kaç ay çalışabiliyor öğrenciler Dubai'de?
Öncelikle maksimum yok ama minimum 20 hafta ve üzeri paketler almak durumunda. Zaten English Path paketleri öyle tasarlanmış ki vize masrafları da içinde. Yani 20 hafta ve üzeri paket alındığı sürece sizin düşünecek başka hiçbir şey yok. Çünkü bütün masrafları biz içine kattık.
Bu arada vize süreci 2 ila 4 hafta arasında sürüyor. %99 onay geliyor ve asla fiziki olarak konsolosluğa gitmeniz gerekmiyor. Online olarak bütün belgelerinizi bize ulaştırıyorsunuz. Acenta biz aracılığıyla English Path'te 2 ila 4 hafta arasında vizenizi olumlu olarak size sunuyor. Peki Serena Hanım, biraz önce Dubai'deki çalışma izninden bahsettiniz yasal olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına, öğrencilerimize.
Peki bundan sonraki süreçte siz iş bulmada destek olur musunuz? Hangi işlerde çalışabilirler ve süreç nasıl işliyor?
Tabii bizim zaten okulumuzun WhatsApp grubu var. Her gelen öğrenciyi o WhatsApp grubuna alıyoruz. Hem öğrenciler hem English Path görevlileri oraya iş ilanları atıyorlar. Ayrıca her hafta bizim düzenli olarak CV workshop'umuz var. CV desteği isteyen öğrencilerimize destek oluyoruz.
Çok güzel. Yani iş arabalarında mülakat teknikleri vesaire onlardan da bahsetmiştiniz değil mi?
Yardımcı oluyoruz.
Yani
Öğrenci kursuna gittiğinde de Emirates ID Card 1-2 ay alıyor. O süreçte de biz destek oluyoruz. Emirates ID Card dediğimiz sağlık sigortası oluyor öğrencinin. Çalışma izni geliyor. Çok avantajlı bir yer Dubai aslında.
%75'i %80'i aslında İngilizce konuşuyor ülkenin. Bunun nedeni çok expat çalışan var, öyle değil mi Dubai'nin yapısı?
Popülasyonun çoğu expat, yani yurt dışından gelen çalışanlar ve nitelikli çalışanlar genelde. Sokağa çıktığınızda gerçekten herkes İngilizce konuşuyor. Çok büyük bir avantaj.
Dil gelişimlerinde de inanılmaz katkısı olur öğrencilere. Peki Seren Hanım, Dubai güvenli bir yer midir? Konaklama süreci nasıl işliyor?
Dubai neredeyse dünyanın en güvenli şehirlerinden biri diyebilirim. Suçluluk oranı %0'a yakın. Gerçekten çok güvenli. Konaklama süreci nasıl işliyor? Zaten bizim sunduğumuz paketlerde konaklama dahil olduğu için öğrencinin bütçesine göre seçeneklerimiz var. Konaklama paketlerimizde 4 hafta konaklama dahil. 4 hafta sonra öğrenci memnun kalmazsa değiştirebilir ama çoğu öğrencimiz zaten uzatıyor. Paketlerimiz mevcut her bütçeye göre.
Evet, sanırım birkaç farklı konaklama çeşidiniz var. Paylaşımlı sanırım konaklama oluyor ya da tek kişilik odada kalabiliyor.
Evet, ikisi de mevcut paketlerimizde. Öğrenci dediğim gibi bütçesine göre her iki seçeneği de seçebilir. Zaten servislerimiz var konaklamadan okula. Sabah servisi, dersten önce ve dersten sonra ücretsiz, evet.
Ücretsiz bu değil mi bu imkan? Çok güzel. Peki bir diğer sorum da şu olacak. Sizin Dubai'deki okulunuzda vermiş olduğunuz öğrencilere ücretsiz aktiviteler, dil gelişimleri için nelerdir?
Bizim en hassas konumuz öğrencinin pratik yapabileceği aktiviteler düzenlemek. Yani sadece derste değil, sınıfın dışında da biz pratik yapmasını istiyoruz öğrencilerin ve Dubai muhteşem bir seçenek bunun için. Haftada her gün 2 tane neredeyse farklı aktivite sunuyoruz. Aktivite masamız var. Öğrenci gidip istediği aktiviteye yazılabiliyor. Ya bunun için bir takımımız var, yani sadece aktivite için.
Çok güzel. Dışarıda da sanırım geziler oluyor. Öğrenciler grup şeklinde öğretmenleriyle.
Öğretmenleriyle hafta sonu gezimiz oluyor. Mesela Abu Dhabi'ye gitti öğrencilerimiz. Çok güzel aktivitelerimiz oluyor. Onun garantisini verebilirim.
Öğrencimiz eğitimini tamamladıktan sonra bir sertifika alıyor mu ve bu sertifikanın geçerliliği nedir?
Tabii ki de en az zaten kurslarımız bir hafta. Bir hafta dahi gelseniz kesinlikle kurs sonu sertifikası veriyoruz. Bu sertifikada neler oluyor? Öğrencinin ismi, soy ismi, seviyesi, Devamlılık oranı ve hangi kursa katıldı, genel İngilizceye mi katıldı, iş İngilizcesine mi katıldı, bunların hepsi bir sertifikada mevcut.
Çok güzel. Uluslararası geçerliliği var ve değil mi?
Zaten okulumuz British Council akrediteli bir okul.
Harika.
Yani kesinlikle bu sertifika zaten CV'sinde çok güzel duracaktır.
Peki son olarak öğrencilerimiz neden Dubai'yi seçmeli?
Dubai dediğim gibi uluslararası bir yer haline gelmeye başladı. Yeni trend Dubai artık. Dubai'de Türklere karşı da bir sempatiklik var. Yani ırkçılık sıfır. Onun dışında çok güvenli bir yer. Dediğim gibi suçluluk oranı sıfıra yakın. Vize kolaylığı zaten başlı başına bir sebep.
Evet, evet.
Artık vize reddinin çok olduğu bu dönem Dubai'ye %99 vize çıkıyor. İklim, harika bir hava, aktivitelerimiz çok güzel, safariye gidiyorlar öğrencilerimiz. Sokakta dolaşırken herkes İngilizce konuşuyor. Çalışma izni vermesi 20 hafta ve üzeri kurs alanlara, bu çok büyük bir avantaj.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz cevaplar ve detaylı bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Umarım öğrencilerimize bu video faydalı olmuştur. Dediğimiz gibi English Path Dubai'de inanılmaz güzel bir kampüsü var. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.